Alexis Sanchez'in Udinese'deki dönemi sona ererken, oyuncunun menajeri artan belirsizlik nedeniyle sessizliğini bozdu. Teknik direktör Runcas'ın planlarının dışında bırakılan ve yakın zamanda Şilili oyuncunun yaşadığı sıkıntıların sebebi olarak sakatlıklarını gösteren eski Inter, Arsenal ve Barca oyuncusu, istenmeyen adam konumuna geldi. Tek isteği oynamak. Bu durum karşısında Alexis'in menajeri, olası bir ayrılığa işaret ederek ortamı sakinleştirmeye çalıştı. Alexis harika bir profesyonel. Kulübe saygı duyuyor, ancak tek istediği oynamak. Eğer artık planlara uymuyorsa, sakin bir şekilde bir çözüm arayacağız, dedi. Bu mesaj, teknik direktör Gianluca Nani'nin, ilişkinin samimi ve karşılıklı saygı ile şekillendiğini garanti eden açıklamalarını yansıtıyor. Bu anlayışın, Şilili tecrübeli oyuncu için temiz bir çıkış sağlamaya yetip yetmeyeceği ise henüz belli değil.